Ailenizin felaket habercisi geri döndü ama yemin ederim suçlu ben değilim. Hemen yine beni linç etmeyin. Suçlu okyanusların duran kalbi. Bilim dünyası şu an tek bir rapora kilitlendi. Nature dergisi ve Utrecht Üniversitesi'nin açıkladığı veriler korkunç. Dünyanın iklimini düzenleyen o devasa sıcak su akıntısı, yani Atlantik Meridyenal Devrilme Sirkülasyonu, kısaca AMOC, çökme noktasına geldi. Bu akıntı durursa ne mi olur? Hollywood'un o meşhur Yarından Sonra filmi bir belgesele dönüşür. Avrupa ve Türkiye ani bir buzul çağına girerken ekvator sıcaktan kavrulup yaşanmaz hale gelecek. Londra, İstanbul, Berlin hepsi buzların altında kalabilir. Eskiden yüzyılın sonunda olur diyorlardı ama yeni modeller 2095'e kadar gerçekleşebilir diyor. Tarım biter, gıda savaşları başlar. Sıcak evinde otururken şunu düşün. Doğalgaz ve elektrik kesildiğinde dışarıda hava -30 dereceyken hayatta kalabilir misin? Biliyorum korkutucu ama bilmek zorundasın. Hazırlıklı olmak için takip et. Peki sen soğuğa mı daha dayanıklısın, sıcağa mı? Cevabını yoruma yaz, tartışalım.